Selimiye Camii'ni seyrederek sizlerle beraber olmak bizim için mutlulukların en büyüğü. Bizim medeniyetimiz sevgi medeniyeti, saygı medeniyeti, sadakat medeniyeti. Bizim medeniyetimiz inançları, kültürleri, renkleri farklı olmasına rağmen çok farklı özelliklere sahip olan insanlarla bir arada barış içerisinde yaşama tecrübesini dünyaya tanıtan bir medeniyet bizim medeniyetimiz. İnancı, mezhebi, kültürü, ırkı, dili ne olursa olsun birlikte yaşama tecrübesi bizim bütün dünyaya örnek gösterebileceğimiz, şöyle tarihimize baktığımız zaman bizim için mutluluk verici bir konu. O yüzden ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Edirne tarihinde Ramazan ayında böyle binlerce kardeşimizle, binlerce insanımızla hem ülkemizin çeşitli yerlerinden hem de Balkan şehirlerinden çok saygı duyduğumuz misafirlerimizle bizleri buluşturduğu için kendisine çok teşekkür ediyorum Sayın Valime.
Çok kısa sürede hayata geçirilen Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne platformuyla Balkan şehirlerini buluşturarak önemli, önemli adımlar atmak istiyoruz. Bugün burada her dinden, her milletten, her kültürden insanımızı iftar sofrasında bir araya getirdik. Bu birliktelik Balkan coğrafyasının zenginliğinin bir yansımasıdır.
Bulgaristan, Kuzey Makedonya ve Yunanistan'da dokuz şehrimizde iftar programları gerçekleştiriyoruz. Edirne iftarımızda da tüm Balkanlardaki kardeşlerimizle bir araya geldik. Balkan Şehirleri İşbirliği Edirne Platformu tarihten ve kültürümüzden gelen kardeşliğimizi pekiştirmek, ilişkilerimizi güçlendirmek, aynı zamanda ticaretten turizme, kültür ve sanattan tarıma, eğitimden genç spora, yerel yönetimlere ve yine insani yardım konularına kadar birçok konularda ciddi adımlar atacaktır.